Aa, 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 bu ne?
Aa, aa.
Alo. Şu an yok kendisi.
Alo, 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 alo. Benimki doğurdu.
<laughs> Bakalım benimki de doğuracak mı? Aa, doğurmadı. Fes başıma, başım fesim.
Hayır, o öyle bir şey değil.
<laughs> Mehmet Usta suyu getir. <laughs> Güzelmiş. Çok güzel oldunuz.
Bu arada içi bu.
Picasso gibi oldunuz vallahi.
<laughs> Şu
Çok.
<laughs> minik bir şey ama. <laughs>
Bu espriyi yapmak için yıllardır bekledin değil mi? Bunda çocuklar Lego falan oynasın.
Kapanı. <laughs> Parlamıyor gibi.
Hiç alakası yok ya.
Parlıyor ya. Parlıyor sanki. <laughs> Şöyle kullanıyorsun.
Çok mantıklı.
<laughs> Güzel bence.
İş yapar.
Ah.
Allah. Tam bu yeni gelin neşesi değil mi ya? Baba Yaga mı? Öyle bir şeydi.
Hayır. <laughs>
Bantlayaga. Neydi? Bafataka. <laughs> Neydi lan? Burada yazıyor mu?
Karabina.
Kara bina. Bu kara binalar biraz...
Kullanışlı. Bina değil, karabina. Kısa kes. <laughs>
Kara binalar birazcık kötü olmuş. Kara bina.
Abi onu da ben açayım be ya. Parfüm şişesi.
Peki bunları benim yağdanlık yapma...
Hayır. O zaman diyordun biz ailesi diyordun, hoş geldin diyordun, güle güle diyordun.
Piu.
Temu'dan aldığımız motosiklet ve kamp ekipmanlarını inceliyoruz. <laughs> İlk önce kapalı paketlerle başlayalım mı? Bir açalım paketleri.
Hadi bakalım. Aa.
Aa.
Aa, bir tane. Aa. Aa.
Aa, aa.
Aa, bu ne?
Bu neymiş? Bu pili çalışıyorsa deneyebiliriz. Şimdi kampta böyle paketli gıdaları bitiremediğimiz zaman onların tekrar açılıp dökülmemesi için şöyle pres makinesi. Böyle paketli gıdayı presliyor, yapıştırıyor yani başına.
Oo, ısıtarak mı yapıyor bunu?
Evet, ısıtarak yapıyor. Güneş paneliyle mi çalışıyor bu? Ama bu pilli, şu altından pil ekliyorsun.
Sanki o mıknatıs gibi daha çok ama.
Aa, mıknatıs olabilir evet. Buzdolabına yapıştırmak için. Burada pilleri var.
Oha, Varto pil yollamışlar hem de.
Oo. <laughs> Deneyelim mi?
Let's do this.
Bunun nasıl açık olup olmadığını anlayacağız. Bastırınca içine çöküyor.
Çince ulan.
<laughs>
Okuyamıyoruz ki.
Bu ne lan, yırttım. Kesip yapıştırdı. Oluyordur.
Şimdi yeni bir tane kutu açılışı.
Evet. Evet, birini sen al, birini ben alayım.
Aha.
Aa.
Bu şey. Ne düştü?
Bu ayakkabı için yağmurluk.
Hoppa.
Ayakkabı yağmurluğu.
Ayağını giyiyorsun.
Evet.
Patik gibi, çorap gibi. Seni yağmurdan koruyor sanırım.
Evet. Biz yağmurluk takımını Türkiye'den aldık. Bu ayakkabı için olanı da Temu'dan tercih ettik. Gayet de uygun fiyatlıydı çünkü.
Şurada fosforlu zımbırtısı da var. Arkadan gelenleri uyarmak için reflektör.
Reflektör. Fermuarı varmış. Şurada cırt cırt varmış.
Yanında da var reflektörü.
Yani fermuarlı olması aslında daha iyiydi belki ama aa yok. Fermuarı açınca bir koruma şeyi var. Alanı var. Bak.
Deneyeceğiz. Umarım yağmurda su geçirmez. Bunu giydikten sonra ayakta tutması için bir lastik.
Öyle de diyorsun.
Evet. Tabanı da sert bu arada. Çok sert değil tabii.
Ayakkabıyı alttan kavrasın diye. Çok mantıklı bu arada.
Evet. Aşağıda ne yapıyorsun sevgilim? <laughs>
Elimi sokmaya çalışıyorum içine.
Ama ayağın girmesi lazım.
Olsun. Alo. Şu an yok kendisi.
Alo, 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 alo.
Ama bunu sen aç.
Hayır, senin açman lazım.
Neden?
Bunu sana ben almıştım çünkü.
Hadi bakalım.
<laughs>
Bu benim doğum günü hediyemdi. Çok güzel.
Bacak çantası.
Fosforlu. Bacak çantası. Onu da nasıl göstereceğim bilmiyorum ama şöyle falan takılıyor.
<laughs> Böyle önünde küçük bir bölmesi var.
Bana da göster.
İkinci bir bölmesi var. İçinde file bir bölmesi var. Şöyle üçüncü büyük bölmesi var. Arkasında bir bölme var. Oha, 4 tane bölme var.
Bu ne ya öyle?
Benim bacak çantamda 2 tane bölme var. Bir de şurada en büyük bölme var. Açamadım. Ha, bu şey mafsallı ne? Bu ne deniliyor buna?
Aa, şişirttirmeli. Süspansiyonlu.
Süspansiyon değil.
<laughs>
Otobüslerde hani geçen muhabbetini yaptık ya.
Körüklü.
Heh, körüklü. <laughs> Şöyle büyüyor.
<laughs>
Vay aşkım, çok kaliteli bu ya.
Bu arada bayağı iyiymiş ha.
<laughs> Evet.
Helal olsun. Güzel seçim. Renk olarak da biz antrasitçiyiz.
Renk olarak bilerek gri seçtim.
Her zaman antrasit candır.
Evet. Hayırlı olsun sevgilim. Güle güle kullan.
Çok teşekkür ederim bebeğim.
Bu turumuzda kullanırsın artık.
Evet, mükemmelmiş bu arada. Bu kaç tane cep var? Arka tarafı da şöyleli. Üstte bu arada takmak için ekstra bir zımbırtı yeri daha var.
Anahtarlık takabilirsin.
Baya baya iyi ya.
Evet.
Sevdim ben bunu.
Evet. Ben de sevdim.
Okey. Önce kendisine, sonra kıyamayıp bana da alan koca yürekli Aleyna'ya buradan teşekkürler.
Kocası. <laughs>
O zaman 1, 2, 3. <laughs> Benimki biraz geç geldi.
Kendime depo üstü çanta almıştım ve Tolga'ya da doğum gününde almak istedim.
Çok iyi bu arada. Benim.
Bunun strapları içinde yer alıyor ve yağmurluğu da var içinde. Benimki doğurdu. <laughs> Ondan sonra.
<laughs> Eldivenlerin geldi.
Evet. Şöyle.
<laughs> Bakalım benimki de doğuracak mı? Aa, doğurmadı.
Strapları bunlar. Bunlarla bağlantı sağlanıyor. Şöyle içinden mıknatısları var. Bunu atmayın. Seninkini de göremedim bu arada ben.
Bende yok. Var.
Heh. Bunları atmayın. Bakın böyle çöp gibi görünüyor ama. Şöyle de bir yağmurluk koruyucusu var. Yağmur koruyucusu.
Fes başıma, başım fesi.
<laughs> Hayır, o öyle bir şey değil. <laughs>
<laughs> Mehmet Usta suyu getir. <laughs>
Mevlüt Usta, Özel Usta.
Mehmet Usta suyu getir. Olacak, olacak. Otlar hatırladı. Burada ne? Bunlar ne işe yarayacak?
Aşkım işte onlarla bağlantı geçirme sağlayacaksın.
Aa, şunlarla geçireceğiz de bununla da bir şey var.
Evet. Bu da çıkardığında kendini asmak için, normal çanta olarak kullanmak için çapraz kemeri.
<laughs> Güzelmiş. Çok güzel oldunuz.
Bu arada içi <laughs> bu.
Picasso gibi oldunuz vallahi.
<laughs> Şura telefon kısmı. Telefonunuzu koyuyorsunuz içeriden. Ve şurada da küçük bir bölmesi var.
Bunları bir sonraki turumuzda deneyeceğiz.
Şöyle motosiklet eldiveni aldım. Bu biraz yazlık. Koruması çok basit düzeyde olabilir ama yazın hiç yoktan iyidir. Çok uygun fiyat. Aslında kaliteli ya.
Şey güzelmiş yalnız. Buraları da böyle biraz yakınlaştır.
Evet.
Böyle şeyler var.
Dokunmatik ekranlara uyum sağlıyor. Çıkarmadan ekranı kaydırabiliyorsun.
Ulan bana da oldu lan bu. Bana tam olmadı da. Koruma konusunda yalandan dümenden bir şuraya şey yapmışlar. Süngeri bile yok içinde. Koruma konusunda bence sınıfta kalır ama yani
Yani ucuz maldan ne bekliyorsun sevgilim?
tavsiye eder miyim? Korumalı bir eldiven alın. Böyle şeyler almayın. Her zaman güvenlik önemli. İnsanlar bizden görüp gidip salak saçma şeyler almasınlar. Bence böyle. Kusura bakma.
<laughs>
<laughs> Ona da giydirmeyeceğim. Rahat olun siz.
Ama aldım.
Ya aldın evde giy. Ne yapayım? Bununla yola gidilir mi?
Evde giyeyim, evet.
Şunda bir düşsen her tarafı yırtılacak.
<laughs> Aşkım biraz çök. Çok yukarıdasın.
Pek güvenli durmuyor.
Peki.
Bu kadar.
Tamam. Ne var içinde?
Bakalım içinden ne çıkacak?
Aşkım şurada makas var, onu verir misin?
Sürekli bir şey çıkıyor. Ya ne yapıyorsun? Güzel insan. Aşkım bunu elle açabiliyormuşuz ki biz.
<laughs>
Adamların şeyi bile, bantı bile Çin malı.
Aa, aşkım burada var fotoğrafı. <laughs> Resmi. Kamp tavası.
Oha ne güzel yapmışlar.
<laughs> Minikmiş ama. <laughs> Şu filesi. Aşkım bunda 2 tane, 3 tane, 4 tane yumurta kırar yeriz mesela. Ne ya? Heh, şöyle.
Bunlar ne oluyor böyle?
İşte yer kaplamasın diye.
Yer kaplamasın diye.
Evet. Pratik portatif.
Sonra da hop hop.
Bunu göstermek istiyorum. Şöyle pratik, <laughs> minik.
Yine YouTube'dan bizi takip edenler biliyor bunu da. Svartpilen 250 montaj videosundan.
Evet, orada kullanamamıştık.
Kullanamamıştık.
<laughs> Hala kullanamadık. Şöyle tornavida ucu seti.
Gıcır gıcır duruyor.
Bu minik şeyleri şurada bulunan kalemine takıyorsunuz. Mesela nasıl alabilirim ben bunu içinden?
Çok da güzel gözüküyor ha.
Şöyle. Aa, çok iyi oldu. Minik. Kullanılır. Sıradaki ürünümüz uzun yollarda mutlaka yanımızda olması gereken lastik tamir kiti. Bizim lastiklerimiz tubeless. Lastik olduğu için buna ihtiyacımız vardı.
Tekte söyledin, aferin sana.
<laughs>
Şuradan ameliyat kitleri çıkıyor.
Evet.
Bununla deliği genişletip bununla da şeyi fitili ucuna takıp içine fıt fıt fıt.
Şu fitili yerleştiriyorsun. Şu çantası büyük aslında.
Sonra
Bu çantanın içine uzun yolda başka şeyler de sıkıştırabiliriz araya.
peki bir şey söyleyeceğim. Bunun yanında bir de bıçak ya da ona benzer bir şey taşımamız lazım ya da pense.
Tamam işte.
Çünkü fitili kese...
<laughs> Sonraki ürünümüz anahtarlık boyutunda şöyle minik bir neşterimiz.
Neşter.
Bunu anahtarlığıma takacağım. Çünkü herhangi bir şey olduğunda paket açacağımız zaman en basiti şöyle bir şeye ihtiyaç duyuyoruz. Bu anahtarlığım da olacak. Sıradaki paketimize gelelim.
Dur düşmesinler, bir sürü şey var bunda. Al bakalım o neymiş.
Hop, bir tanesini çaldım.
Heh. O. <laughs>
<laughs> Hepsini nasıl biliyor, nasıl heyecanlı. Heh.
Çünkü ben aldım. Minik bir kamera çantası. Sevgilim ikinci çekmeceden kameranın birini verir misin?
Benim kameram olmaz galiba o.
Heh, onu ver. Bu zaten kamerayı bunun içinden çıkarırım ben.
Aşkım senin kaç tane kameran var?
2 tane kameram var. <laughs> 3 tane kameram var.
Şu da var. 3. Benim bir tane var.
Bu kamera için ah tam oldu. GoPro çantası yani. Şöyle korumalı. Güzel oldu.
Çok iyi bu arada.
Evet.
Orayı onu kullanmadığımız zamanlar bozuk para çantası ya da küçük para saklama çantası bile yapabiliriz.
Aşkım para mı taşıyoruz yanımızda? <laughs> Bizim paramız mı var?
Ya ne bileyim para... Bu espriyi yapmak için yıllardır bekledin değil mi?
<laughs>
Hadi bakalım.
Aa, bu çok küçük bir şey çıktı.
Ne o? Al sen aç bari.
Ya bu çok küçük bir şey çıktı. Bu bize işimize yaramaz ki.
Aa, rüzgarlı.
Evet rüzgar, evet.
Rüzgar siperi. Yarar aşkım.
Yani o minik şey için yarar. Kamp ocağı var ya.
O bizim tepedeki o. Şeyini kesemez bunun. Bu olmamış.
Yok yok minik. Evet bu olmamış.
Yani şöyle ocağı, o tüpü bir şeyin altına gizleyip üstüne bununla sarmamız lazım ki ateş direkt korunsun.
Evet evet. Bunu evet. Evet.
Gösteririz ileride. <laughs>
Bu çok kısaymış ya.
Yani bunun en az şöyle bir şey olması falan lazımdı.
Bu kadar kısa beklemedim. Evet evet aynen öyle.
Bayağı küçük bir şeymiş bu.
Evet bu nasıl katlanıyor?
Bunda çocuklar Lego falan oynasın.
<laughs> Yoksa pratik bir şey aslında ama çok küçük geldi. Aa, onlar ikisini sana verebilirim istiyorsan.
Aa, hayır. Ben turuncu sevdalı bir kız çocuğunun.
<laughs>
Dur ama göstereceğim şimdi. Kutunun, poşetin içinden çıkmıyor. Bunlar fosforlu sibop kapakları.
KTM'ye uygun turuncu renkte aldım.
Bunun parlayacağına emin değilim ben ama
<laughs> Ben de değilim. Parlamıyor gibi.
hiç alakası yok ya.
Parlıyor ya. Parlıyor sanki. <laughs>
Alakası yok.
Neyse.
Saçma sapan bir şey.
Turuncu, gündüz vakti turuncu dönmüş olur en azından. <laughs>
Bakın burada ne var? Nerede tava? Misal veriyorum, bu yok. Elimiz yanacak.
Orayla değil. Orayla değil sevgilim.
Neresiyle?
Bu çift kullanımlı. Bir şöyle kullanıyorsun.
Çok mantıklı.
<laughs> Bu kısmı da maşa işte yemek, köfte çevirmek için. <laughs>
Benim peki arkayı görmemem hiçbir şekilde. Hala bir de inanmıyorum ya.
Evet, şöyle yerleştiriyorsun.
<laughs> Bunda gazoz açabilir miyim?
<laughs> Hayır sevgilim.
Çok sağlam durmuyor bu arada.
Yani.
İş yapar ama gazoz açmak için yapmaz büyük ihtimalle.
Yapma, hayır açma.
Hadi bir tane seçiyorum ve sen aç.
Ben açmak istiyorum. <laughs> Tamam. Ama bu sana aldığım bir şey ama kullanmak istemiyor arkadaş.
Elimi kolumu her tarafımı çizdin ya. Galiba kullanmak zorunda kalacağım.
Daha iyisini bulamadık çünkü.
Kask için çene aparatı klasik. Bende turuncu ipli olanı var. Sana siyah aldım. Uygun olsun diye.
Evet.
Buraya.
Yalnız bunda tek sıkıntı var. Şu mesela kaskın içinden geliyor. Ama şunlar kask vizörünün oradan geçmek zorunda.
Evet.
Yani bu vizörünüzü kapatamamanıza sebep olacak.
Evet. Biraz aralık bırakıyor.
Yağmurlu havalarda yüksek ihtimalle kullanılamayacak bir şey. Bu turda bunu kullanacağım yüksek ihtimalle.
Ben iki tane ikinciyi kullanıyorum hatta. Bir tane mavi renkli olanını kullanmıştım. O eskidi, onu yapıştırdım, bantladım, bayağı sağlamlaştırdım. <laughs> Sonra bir firmadan aldım. Türk bir firmadan işbirliği yapıyorduk o sırada. Turuncusunu aldım. Onu bayağıdır kullanıyorum. <laughs> Aşkım bunu açarsak çok fena olur.
Ne o?
<laughs> Bu lastik toka.
Aa.
Minik. <laughs> Binli mi yüzlü mü ne? Önemli.
Ben seçiyorum, sen açıyorsun.
Sen aç, sıra sende.
Hayır, ben seçiyorum, sen açıyorsun.
<laughs> Bunu açarım. <laughs> Bu evet, motosiklet yan çantası.
Yoksa yan çanta mı? Aa, bak bak bak, hem de
Sert. Hemen açalım. Ve karbon siyah.
yakışır.
Bizim interkomlara uyuyor.
Turuncuyla güzel duracak.
İçi de böyle iki taraftan filesi var. Burası fileli fermuarlı, burası cep şeklinde. Yana böyle koyarız. Alet, edevat vesaire bir şeyler konulur. Güzel bence.
İş yapar.
Ah.
Allah.
Ben seçiyorum, sen aç.
Let's go.
Buyur.
Burası cehenneme döndü yalnız.
Aa,
Bu ne?
ben biliyorum.
Senin bildiğini biliyorum.
<laughs>
Bunları tahmin yürüteyim mi?
Evet.
Şuradaki hava şişirme kısmından. Bunlar yastık.
Evet, bizim şişme kamp yastıklarımız.
<laughs>
Umarım uzun ömürlü olurlar. Boyutu bu kadar.
Öf. Bunu havalandır. <laughs>
<laughs> Aşkım ben bunlara kılıf geçireceğim zaten. Yastık kılıfı.
Yani şu kadar bir şey.
Ya işte mini yolculuk yastığı boyutunda. Hayırlı olsun.
Ama bunları bir havalandır.
Evet.
Öf.
Silerim belki.
Kalp krizi.
Bu senin için aldığım bir şey.
Kahve seven sevgilisini düşünen koca yürekli be.
Kahve, çay. Yani ben de sıcak suyunu kullanırım aslında.
Yardımcı olayım mı?
Açtım.
Sen güçlü bir kadınsın, yapabilirsin zaten. Güveniyorum sana.
Minik bir çaycı. Demlik mi deniyor buna? Çok minik bu.
Bayağı küçük bu arada. Bir kahve anca.
Bunlar niye bu kadar büyük? <laughs>
Yalnız fileleri falan bayağı güzel ha. Bunlar bozulsa bile fileleri kullanılır yani.
Evet.
Vay, çok tatlıymış. Tam bu yeni gelin neşesi değil mi ya? Bir de pembe alsaydın. Bu arada rengi falan efsane güzel. 50 milim var mı bu?
Bilmem. 0.8.
Oha, nasıl 8?
800 ml.
Ama bunun şurası, yani şurasıdır 800 olan. Burası 50 vardır <laughs> bence.
<laughs> Olabilir, bilmiyorum. <laughs> Minicik bir şey ama çok tatlı.
Çok güzelmiş.
Taşınır.
Bunu kullanmalık değil de böyle evin köşesine süs diye almak lazım.
Diğer şeyi verir misin? Tavayı içine girer mi? Heh, içine girince bak takım oldu.
Oha, rengine kadar uyuştu.
<laughs> Yer kaplamazlar.
Peki senin turuncu sevgin ne olacak ya?
Bilerek turuncu aldım. <laughs> Sonuna kadar KTM.
<laughs>
Evet.
Evet. Şunlar var.
Ha, tut.
Allah.
<laughs> Adını hatırlayacak mısın bakalım?
Oo. Baba Yaga mı? Öyle bir şeydi.
Hayır. <laughs>
Bantlayaga. Neydi? Bafataka. <laughs> Neydi lan? Burada yazıyor mu?
Karabina.
Aman be. <laughs> Bu arada bayağı dandik bir şeymiş bu.
Ya minik işte. Ne bekliyorsun?
Yani arkadaşlar ağır bir şey astı gibi çıt.
Evet.
Bu kara binalar biraz...
Kullanışlı. Bina <laughs> değil, karabina. Kısa kes. <laughs>
Kara binalar birazcık kötü olmuş. Kara bina.
Abi onu da ben açayım be ya.
Aa, cırtlatıyorum sana veriyorum zaten be.
Uzun yolda yüksek büyük şeyler taşımak yerine şöyle küçük minik parfüm şişesi.
Peki bunları benim yağdanlık yapma...
Hayır. <laughs> Hayır. Bunlar benim. Git kendine başka yağdanlık al.
Al.
Al. Evet.
Kara bina.
Bitti değil mi?
<laughs> Bitti.
Temu'dan aldığımız motosiklet ve kamp üzerine olan minik ürünlerimiz bu şekildeydi. Çoğundan memnunum ben açıkçası.
Evet. Ellerine emeğine sağlık.
<laughs> Rica ederim.
Çok güzel seçimler. Özellikle renkler KTM
Güzel günlerde kullanalım. <laughs> Güzel günlerde kullanalım.
güzel yolculuklarda kullanalım.
Evet, evet.
O zaman Bizz ailesine hoş geldiniz.
O zaman hoş geldiniz.
Artık siz de bizden birisiniz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bizle kalın.
Hoşça kalın. Ha bu arada videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Yorumlarınızı da bekliyoruz.
Evet.
Hadi.